bin dokuz yüz elli dokuz yılı Ural Dağları, dokuz deneyimli Sovyet dağcı, tarihin en tüyler ürpertici gizemlerinden birinin kahramanı olacaktı. Gecenin bir yarısı eksi otuz derece soğukta çadırlarını içeriden yırtıp yalın ayak karların içine koştular. Peki neden? Onları bu kadar korkutan neydi? Arama kurtarma ekipleri cesetleri bulduğunda şok içindeydi. Bazıları neredeyse çıplaktı ve donarak ölmüştü. Ama asıl gariplikler otopsi raporlarıyla ortaya çıktı. Birinin dili ve gözleri yoktu. Başka birinin kaburgaları içeri doğru kırılmıştı ama vücudunda tek bir dış darbe izi bile bulunmuyordu. Giysilerinde yüksek seviyede radyasyon tespit edildi. Sovyet yetkililer olayın sebebini karşı konulamaz bir doğal güç olarak açıkladı ve dosyayı kapattı. Çığ mı düştü? Askeri bir deneyin kurbanı mı oldular? Yoksa o gece dağda yalnız değiller miydi? Dyatlov geçidinin sırrı yıllardır çözülmeyi bekliyor.